İnsanın kendini bilmesi yeterlidir. Her organı bilmesi gerekmiyor. Manevi olarak da gönlünü, ruhunu bilmesi, sırrını bilmesi, evet, kalbini bilmesi zaten hepsi birdir. Evet, yeterli olur. Bununla beraber insan diri midir, ölü müdür? Yani artık ona <clears throat> böyle parça parça değil. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah ve Resulü sizi diriltene davet ettiğinde onun davetine icabet edin. Demek insan iman edince diriliyormuş. Ama iman etmeden önce ölüymüş. Aynı şekilde kul ben iman ettim deyince iman etmiş olmuyor. İman bir nurdur, kalbe dahil olur. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi. De ki siz iman etmediniz. Biz de Müslümanlardan olduk deyin. İslam'ı kabul ettik deyin. Çünkü iman daha kalbinize dahil olmadı. İman kalbe dahil olunca kul mümin oluyor. Kul dirilmiş oluyor. Allah'ın vahyiyle, Allah ile, Allah'ın Resulü ile dirilmiş oluyor. Bununla beraber insan kendi kendine dirilmeye çalışabilir. İbadetlerini yapar, zikrini yapar, Kur'an'ı okur, düşünür, tefekkür eder, zikreder. Diriliyor mu? Hiç dirileni görmedik. Ona diri biri lazım. O zikri diri birinden alması gerekir. Yani herkes söylediği kelime aynı olabilir. Biri söyleyebilir. La ilahe illallah demek lazım diyebilir. Deyince bu yeterli oluyor mu? Hayır. Ama aynı kelimeyi diri biri söylese, diri biri söyleyince karşısındakini onunla diriltir. O gönlünü açmışsa, kabul ettiyse, bu kelimeyi ondan alınca o la ilahe illallah kelimesiyle dirilir. Onun için Hazreti Ali Efendimiz Resulullah Efendimiz'e buyuruyor, ya Resulallah, bana öyle bir şey öğret ki, öyle bir kelime öğret ki, o benim için Allah'a yakınlık olsun. Ben Rabbime onunla en yakın olayım. Resulullah Efendimiz cevap vermedi. Çünkü öyle bir şey istemiş ki, söylediği şeyin öyle olması gerekir. Sonra Cebrail Aleyhisselam geliyor. Evet, ya Resulallah, sana sorulan sorunun cevabı ve Resulullah Efendimiz'e evet, söylüyor. La ilahe illallah'tır.
Cebrail Aleyhisselam nasıl Resulullah Efendimiz'e söylediyse, Resulullah Efendimiz de Hazreti Ali karşısına alıp sorusuna cevap veriyor. Ona kelime-i tevhidi telkin ediyor. O söylüyor ama. Evet. La ilahe illallah diyor. Üç defa bunu tekrar ediyor. O da aynı şekilde tekrar ediyor. Zikri almış oldu. Kelime-i tevhid zikrini almış oldu. Diri bir gönülden almış oldu. Onunla Allah'a yakın oldu. Ve kıyamete kadar bu böyledir. Yoksa başka biri söylese olur mu? Olmuyor. Niye? Çünkü onu söyleyen, onun gönlündeki marifet neyse, o la ilahe illallah derken o onunla doludur. Kendisi ölüyse, yani bir ölüyü nasıl diriltebilir? Diriltemez. Onun için ölü olan onun özellikleridir. Bununla beraber söyledim. Bunun sebebi kalbin katılaşmış olmasıdır. İlle de taş gibi olması gerekmiyor. Ürpermiyor, titremiyor. Allah'ı hatırlayınca, zikredince yanında ya da ona hatırlatılınca titremiyor, ürpermiyor. Allah'ın ayetleri okunuyor, sanki hiç dinlememiş gibidir. Hiçbir şey almıyor. O onun hayatında bir değişiklik yapmıyor. Ya da onu anlıyor ama iman edemiyor. Onun gücü buna yetmiyor çünkü. İman etmek öyle ben iman ettim demekle olmuyor. Mesela ayetleri dinliyoruz. <clears throat> Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır. Hadi dön bakayım. Veçhine şahit olabiliyor musun? Şehadet edebiliyor musun? Bunu tadabiliyor, hissedebiliyor musun? Ben Rabbimin huzurundayım diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Bir sorun var. Sorun nerede? Dirilmemiş de ondan. Diri değil. Onu diri bir gönülden alması gerekir. Alırken, gönlünü açıp dinlerken, o onu söylediğinde onu öyle alması gerekir. Alırsa onunla dirilir.